Yes, yes, yes demedim mi lan sana?
Ne diyorsun ya? Ne diyorsun ya?
Arkadaşlar bu sene sayıyı birazcık abarttık ve iki hesabı da çok yüksek sayılara çıkardık. Öncelikle hani ben bu işin oynayan kısmındayım, eğlence kısmındayım ama arka planda İsmail ve Emre, Emre Küçüksen değil, Emre benim modumuz Emre. O ikisi gerçekten taşıdılar bize ve bu sene çıtayı Allahu Ekber dağlarına çıkardık ve paket sayısını RTG'de tek başına daha yarın ana hesap da olacak. Paket sayısını zaten görmüşsünüzdür. 823 paketteyiz ve şöyle bir şey göstermek istiyorum size. Paketlerimin değeri yaklaşık ne kadar ediyor? Paketlerimin değerine bakmak isterseniz yaklaşık olarak hesaplama yaptığımız zaman 743.000 FP, yaklaşık 5000 pound, o da 100.000 TL falan yapıyor. Yani 100.000 TL'lik paket açılımı olacak 2 günde. Bitirecek miyim tam bilmiyorum ama bu şekilde yapacağız. Yani bugün baya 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 gideceğiz. Hoodie'leri satın almak isteyen varsa ünlem hoodie yazabilirsiniz. Bir tane daha Grind Season da var. Aynı şekilde web sitesinden bakabilirsin. kobemir 20 koduyla aldığın zaman 455 liraya geliyor. Aklınızda olsun. Satın alma yerine geldiğin zaman burada bak indirim kodu ekle var bilgisayarda, görüyor musun? Buraya geliyorsun direkt. Buraya kobemir 20 yazıyorsun. Okey. Evet, ilk ayak paketi hayırlı uğurlu olsun. Walkout galiba. Walkout ama. Kim bu? Kyle Walker değil. Güzel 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 güzel. Abi küçük Aa, Robertson bir tane daha. Nomini. Nomini. Fransa Fekir. Kesin Fekir bu. Abi tecrübeliyim artık. Dün çok tecrübe ettim ya. Bu işin güzel yanı ne biliyor musun? Hiç bilmemek ya. Bu işin güzel yanı hiç bilmemek. Ama neyse güzel. En azından 0-1'iz yani. İsmail'le kavgalıyız ya. Gelmez o. Fransa CDM kim bu? Güzel. Yüksek rating. Güzel. Severim. Aha, tarihi bir an. Oğlum bak ne paketler var. İkon paketi miydi bu? Ne paketiydi bu? Bir dakika, ikon paketi vardı bu. İkon paketi miydi? Ha tamam, ikon pack, ikon vardı çünkü. Abi ikon pack vardı. Ulan dedim ya. Tamam. İkon paketi var çünkü iki tane. Nomini. Aa, nomini be. Davies. Davies nice. Güzel. Maydan göreceğim diye çok korktum. Huh. Abi çok iyi, nice. En sonunda evet ilk güzel şeyimizi açtık beyler. Sonunda oraya mansiyonlara 2 yazabiliriz. Ya bu formayı giydiği zaman bu formayı... Aha bir tane daha Team of Walkout. Aa yine mention ya. Al ver Mike. Aa, Vinicius. Oo Bremer. Oo Vini de olabiliyor. Abi bir dakika, Vini olabiliyor mu? Hangi lig olduğuna bak. Ben ilk pakete bakmadım. Stoper bu. Stoper, stoper, defans. Gelemez, gelemez ki. Walkout, Brezilya, Neymar. Olabiliyor mu? Kaleci. Ne paketi bu? Kişiden kişiye göre değişir diyoruz ama bazı kaleciler gerçekten herkes de kötü. 87. Bu paket Silver Mustafa'ya gelsin. Silver Mustafa bu paketi kendisi çağırdı. Brezilya. Hollanda. Gullit artık. Oo. Prime bir de ha. Prime iyi kaleci bu arada. Bayağı win ha. Bize şey lazım o zaman. Van Dijk lazım. Van Dijk lazım. Oha bu kadar. Abi bir kaleci çıkarıp hani bu kadar mutlu ayrılamazdı kaleci çıkarıp. Bayağı iyi ha. Bu paketi Emre'ye gönderiyorum. Sağ olsun 100 abonelik gönderdi.
Aa, kötü be. Kötü ya, kötü bu. Hayır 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 hayır. Kötü bu, kötü. Aile babası bu, aile babası. Win değil ya bu. Win değil, hayır win değil. Bu win değil. Win mi lan yoksa? Yok, win değil, win değil. El abi ya. 99 stoperler çıktı, bu kurtarmıyor. Biz harbi hastalanmışız ya. 1 2 3 4. 86. Güzel. Bu ne lan ya? Bu ne paketi? Hadi Hakimi lütfen. Çok kritik paket. Hakimi lütfen. Team of the Year. Hakimi değil ya. Abi olamaz ya. İnanamıyorum. Çok yüksek ihtimaldi ya. Bu paketten de gelmiyorsa. Yapma be abi ya. Abi yapma ama bu çok haksızlık ya. Fransa verdi bir de ya. Mike da veremiyor. 85 çarpı 10. Bastım abi. Team of the Year de. Aa yine değil. Yine değil. İspanya kim bu CM? Rodri, Pedri. Ah be abim benim be. Ah be abim benim. Ah. Yaklaşıyoruz beyler. 5 tane nomini, bir tane Team of the Year edecek galiba. Abi yine Allah git ya buradan. <laughs> Abi bize Fekir'e tutulduk ya. Dün Mike'dan bugün Fekir. Lanet Allah kahretsin seni. Buradan Gökhan Zan'a selam olsun. Bütün ekmeği o kaza veren. Arkadaş çıkabiliyor mu nomini yoksa bug düzeldi mi? Umarım düzelmemiştir yani. Ya bu skandal ya. Fark etmiyor. CF Benzema herhalde. Fark etmiyor ki vallahi bir şeyler geliyor ama. Cross güzel, nice. Yüksek rating alırım. Hadi be abicim ya. Allah Allah. Allah Allah. Oo Casemiro. Nice.
<laughs> Bak o kanal neler yazıyor bana.
Ne geldi? Oo güzel. Oo onu döneceğiz. Abi dün var ya bizi açtık.
Mütevaziliği. <laughs>
Dün bizi açtık. Çok. Hadi ah ah.
Ama lan oğlum lan oğlum.
Vini Vini.
Vallahi yandım.
Aa, dur oğlum, ne olduğunu anlayamadık ya.
Aa.
Abi ben unuttum bunları, direkt Toty sandım.
Abi ya. Evet.
Vallahi Toty sandım ben direkt.
<laughs> Oksam Ziyeko teşekkür ederim 6 ay için. İnşallah gelecek. Ahmet teşekkür ederim 2 ay için. Aa! Abi şey fake çok kötü bu arada. Hero, düz hero fake çok kötü. Sakın şey olmayın yani.
Daha onu gelmedi.
Ona gelmeyin yani. Oha iyi attı ha.
Bakın ben walkout uçuyorum.
Almanya mod Müller.
Müller.
Hadi be abicim yeter ama hakikaten sinirleneceğim ya. Harbi sinirlenmeye başladım ha. Ay sıçacağım. Kamerayı biraz büyüttüm, daha fazla büyüteyim mi?
Büyütebilir misiniz?
Fearless Night.
Ya bak kulaktan walkout geldi ama.
Aa.
Buraları geçmiyorum. Mane.
Oğlum daha demin yapmadık mı
<laughs> Kral az önce yaptık ya seni.
Oğlum niye yaptık biz? Ay Allah'ım ya.
Hiç gelmesin de yine. İyi Mahrez geldi.
Mahrez.
Mahrez.
Ama var kulüpte.
Mahrez bende var.
Oh oh oh.
Oh oh.
Ama bakmayın ha erkenden. 3 dediğimize dönüyoruz, tamam mı?
Hadi. Hadi tarih yazalım. Tarih yazalım.
Dur geldi.
Renk görme sakın.
3 tamam, ben görmedim.
Mavi mi?
Bilmiyorum. 3 dedim.
Dön dön.
1, 2, 3.
Aa! Yine fake. Yine fake.
Brezilya yakındı ama ya.
Yine Brezilya. Bu arada Vini gelebiliyor bundan. O da yani o heyecanı da yaşayabilirdik.
Evet evet.
Neyse çok dup gelmedi ya.
Güzel.
1, 2, 3. Hayırlı uğurlu olsun.
Hadi bakalım.
Hoppa.
Hadi.
Abi geldi.
Hadi baba ya. Hayır ya. Baba olmadı ya. Baba olmadı ya.
Ronaldo.
Niye olmadı?
Baba ama senlik bir şey değil bu zaten.
Kim bu? Ruben Dias.
Yine iyi geldi ama. Yine olsun.
Ruben Dias.
Yine iyi geldi.
Ruben bence iyi geldi. Ama daha iyilerini gördük. Emre senin kulak memen böyle sıkı galiba.
Oğlum ya.
Hadi. Team abi göremedim.
Oğlum ya. Bak ben direkt anladım. Kim bu?
Saka, Saka.
Saka Saka Saka.
Bir şey değil mi?
Ulan Saka buralarda mısın?
Göremedim bak bir an heyecanlandım ya.
Oo!
Oo! Ya.
Oo!
Daha kopyada ikon var.
Kopyada ikon var. Oluyor mu öyle?
Abi düşüyor ya bazen. Ah ah.
Hadi be abicim be. Duplicate gelecek.
Walkout geldi. Abi ne Ruben Dias'mış bu ya.
Ruben Dias. Vallahi ya. Ama bitir.
Sen ne açtın? Hangi konuyu açtın?
Ne Ruben Dias'mış ya.
84 çarpı 5.
Bu.
Abi gelme Ruben Dias.
Yemez. Yemezler. Bir <laughs> tarihe tanık et.
Şu Mbappe'yi açalım da.
<laughs> Mbappe.
Mbappe.
Oo güzel güzel.
Oo, Kroos.
Abi nedense gelmeyecek gibi.
Yalnız harbi gelmezse ayıp eder ya.
Gelir gelir.
Biraz 83 olan açalım.
Bence de katılıyorum.
Berat diye.
Ama walkout'u buluyoruz.
Messi.
Oğlum bize kalmadı ki, o kadar çok çıkardınız ki Ege çıkardı ki dün.
Benim basık değil.
Dil 1.
Elit ya.
Ha hakimi. Ben hiç deneyemedim.
Hakimi geçen sene de güzeldi Hakimi.
Hoodie'yi satın almak istiyorsan ünlem hoodie yazabilirsin abi.
Gözüm yok.
Kobemir 20. Oha 88 geldi.
Cross geldi güzel.
88 geldi. Hadi be abim benim.
Walkout.
Güzel abim benim.
Böyle 86
Gelme Cross, Cross gelme.
Ronaldo.
Abi hayır.
<laughs> Ya Okan'ın yazma.
Abi hayır.
O pazar günü sen cumartesi günü beraber açmıştık, sen uyumuştun ya.
Ben uyuyordum. Bir baktım herkes bağırıyor.
Sen Team of the Year, biz başka hesaptan Team of the Year. Hadi. Kenetlenin beyler. Hadi kenetlenin. Ya bu en alakasız paketten mi gelecek yoksa? Satılabilir, satılabilir. Allah Allah.
Utanmasa walkout da vermeyecek ya.
Dybala.
Oo, Rocky. Son FP'li paketten çıktı.
Tabii Emre Küçük senin şeyi var.
Kulağımla bak şuraya basar mısın abi? O kulakta var bir şey.
Kulağınla basarsan Team of the Year gelir.
O kulakta var bir şey. O kulakta var bir şey.
Team of... Aa! Fransa yine Maignan.
Kim oğlum Fransız?
Kendisiyle çok yakından bir bağlantımız var dünden sonra.
Aa, uzun zaman olmuştu mavi görmeyeli.
Uzun zaman olmuştu. Volkan geliyor. Sende bir şey var ha.
O paket iyi. O paket iyi.
O şeyde mi keramet?
O paket iyi.
Koli bandında mı?
Bak.
89.
O güzel.
Goretzka, Goretzka güzel güzel Goretzka.
Buna çok yükselmiştim ama ya. Neyse
Crazy shit I did
Enerji.
Neymar da güzel olur.
tonight. Dilerdim pişmeyene söyle nelerdi.
Ne yapayım Keylor Navas'ı.
Güzel attı ama iyi yüksek attı. Lone Wolf.
Mega beklenmiş şey açan daha çıkmadı.
Teşekkürler iki ay için.
Hoş geldin ya.
İkon! İkon! Dur.
Abi şimdi gelme ya.
Shevchenko!
Aaaa, Shevchenko.
Eski bir dost. Eski bir dost ha.
Nasıl var ya? Yani unutmuşuz da tepki vermeyi. Çıldırdım ben.
Şöyle söyle.
Ulan be.
Neyi açtın? Ultimate mi?
Kimi?
Abi Müller rüyama gireceksin ya.
Nereden bildin ya?
Bilgisayarda oluyor çünkü o soru.
Oradan İyi bu arada. Walkout. Alaba.
Şey diyorum.
Hadi. Oo!
Oo.
Oğlum çok heyecanlandım lan.
Aha Saka.
Yapma, satılamaz. O da mı satılamaz? İkisi de mi satılamaz?
O satılamazdı.
Satılamaz ikisi de.
Abi çok heyecan. Team of the Year zannettim lan. Kalbim bir anda heyecanlandı. Modric geldi, satılamaz. Başka paketten satılabilir. Theo çıktı. Theo satmalı mı?
Güzel inform. X.
Bak tek bir şey daha istiyorum. Bugünkü paket için ben bir kez daha heyecanlanmak istiyorum. Bunu mümkün kılabilir misin? Ne diyorsun ya?
Güzel.
Ki yok ya, kullanabileceğim bir yer yok yani 85'i. Oo!
O Koulibaly, Koulibaly, Koulibaly,
Oo,
Koulibaly
Koulibaly.
satılabilir mi?
satılabilir mi?
Koulibaly.
Satılabilir mi?
Galiba satılamaz.
Satılamaz, satılamaz.
İyi kart.
Arkasında bir tane daha.
Hadi satılabilir.
Hadi be. Satılamaz. Olsun olsun. İyi, iyi geliyor. Hadi Mahrez. Yes. <laughs> Bildim. Beyler bildim. <laughs>
Abi şarjım yine bitiyor. Evet ben mesela 170 tane var.
Oo güzel.
Oo.
Evet.
Geliyoruz.
Aynen.
Alisson.
Yine Alisson.
Alisson iyi lan yine.
Satılabilir en azından.
Ya inanamıyorum sana ya. Yani sana inanamıyorum değil, EA'ye inanamıyorum ben.
Hadi ayarlayayım vereyim.
Yanlış anlama. Sana inanıyorum. Sana inanabiliyorum ama EA'ye inanmıyorum. Ben bunları yaparken hastalandım bak.
Abi nasıl ya?
Şu paketleri alırken hastalandım ben.
Rivals maçları.
Ultimate Team maç.
Bunu yani ben bu... Oğlum
Abi nasıl gelmez?
Abi
Nasıl gelmez
inanamıyorum ya. İnanamıyorum
hiçbir şey gelmiyor.
ya?
ya.
Mention da gelmiyor ya.
Eylül'ü çağırın, Eylül'ü.
İnanamıyorum ya.
Abi yok gelmiyor ya.
İnanamıyorum, inanamıyorum ya.
Devam abi devam.
Düğünden sonra partisi varmış.
<laughs>
Vallahi şaka yapmıyorum, ona gideceğiz oğlum. Yalan söylemiyorum yani.
Abi şaka gibi ya.
Abi
Yok
Şaka
inanılmaz ya. Bu
gelmiyor ya.
gibi ya.
gerçekten yaşamak bu değil Emre Kayır.
<laughs> Şaka gibi ya.
Çok kötü. Yaşamak bu değil. Hocam futunamadık biz ya bu sezon.
Evet.
Futunamadık.
<laughs> Zaten çıkmıyor ki bir şey. Al bak Fransa.
Abi inanamıyorum ya.
Olmadı abi olmadı. Böyle de olmadı.
Böyle de olma. Ne kaldı başka?
Mavi bir şey gelmedi yani.
Bembeyaz yanıyor ya.
Evet bir de flashbang yedik abi baksana yani.
Abi bembeyaz yanıyor ya.
Bir de flashbang yedin yani.
İkon sandım ya.
İnanamıyorum ya. Daha beyaz bir şey olamaz ya.
Robertson böyle geliyor. Sürülerek geliyor.
Böyle harbi süyleyerek geldi ya. Abi de
Ya bayağı o şey falan ay.
İşte orada. Baya. O no! Tim Fransa Fekir. Magna.
Mayna.
Oğlum ne yapıyorsun lan?
Sen bak, senin tepkilerine göre ben hareket ettim,
Oğlum chat'e
Oh.
anlayamadım bunu.
bakıyordum ya. Chat'e bakıyordum.
Oh.
Ben bunun tepkisine göre şey yapıyorum ha.
Toty zannetti. Ben Toty.
Hiç görmedim. Ben de Toty sandım. Abi yapma ya. Ya bana öyle geliyor.
Aslında onlar ne zaman yükseltiyorlar, ne zaman çok iyi biliyor musun? Kulübünde adam kalmazsa mesela en sona.
Evet.
Oo! Portekiz sol bek.
So
Oo güzel güzel.
Cancelo, yes yes.
Şey mi?
Cancelo.
Of.
Ta untradeable ama çok iyi.
Güzel güzel
Of.
Çok iyi, güzel.
güzel.
Of sonunda ya.
Bu güzel.
Evet dedi ama dedi.
Yükseltme yapın beyler. Yükseltme yapın.
Yükseltme yapın.
İçine gireceğim.
4 boş yer abi, boş yer.
Ha, 350 en az 350. Ama çok iyi abi bak orayı kapar.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi kart.
Bunu patlatıyorum abi. Çok sert. Fekir Fekir ya.
Fikir mi? Helal, helal, helal hocam, helal.
Fekir abi. Dönüyor gibi bak.
Beyler ben içeri gidiyorum.
Şans dönüyor gibi.
Ben yemeği almaya gittim, neler oluyor?
Şans.
Aha.
Aha hadi.
Brezilya. Sol kanat. Ah, ah,
Abi ne bileyim nereden geldi Emir bu?
ah. 81 11'den geldi. Oh, hazır mıyız? Ona göre açacağım. Herkes hazırsa açıyorum.
Hadi hoplat bizi, kaldır bizi. Saka.
Baya soğukkanlı kalmamız da.
Mansiyon şu an. Mansiyon şu an.
<laughs> Baya mansiyon olduğunu anlayıp soğukkanlı kalmak.
Hayır mansiyon olduğunu anlıyoruz bu arada. Çok çok Aa, 19 19
İki tane.
Ben gidiyorum abi. Ben gidiyorum.
manyan magnetleri ya.
Ben gidiyorum abi.
10.75 pikten De Bruyne geldi bana, sabahtır izliyorum. Hayat işte. Yapacak bir şey yok ya, açıyoruz yani. Elimizden gelince açmaya çalışıyoruz. Haaland! Yes! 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 Demedim mi lan sana Haaland diye, demedim mi sana?
Ne diyorsun ya? Ne diyorsun ya?
<laughs> Oh.
Abi gene bakmıyordum, kaçırdım, inanmıyorum ya. Haaland dediniz harbiden bak, Tolga da dedi.
Oh.
Değdi bak, harbiden değdi.
Aa.
Harbiden 10 saatlere değdi ya. Oğlum ne ara geldi? Neyden geldi? Ne açtın lan?
Gıkımı çıkarmadım.
Ne açtın?
Böyle <gasps> tuttum nefesimi.
Oğlum <laughs> lan bir saniye baktım arkada bir şey. Ne diyorsun ya? Ver şu pozu, ver bakalım bir tane. Kameraya dön, şunu ver.
Brezilya.
Yapma şunu abi ya.
Magna.
Yapma şunu ya.
Hoodie'lere bakmak istiyorsanız arkadaşlar, azalmış galiba sayıları. Almak isteyen varsa Comeback Season ve Grind Season, hangisini seviyorsan, sana hangisi hitap ediyorsa. Kendinize çok iyi bakın. Teşekkür ederim izleyen herkese.
Bye bye.
Yarın görüşürüz. Bye bye.
So catch me if